Feridun Bey, maşallah güzel fasulyeler olmuş. Ama bugün seninle domates konusunda konuşacağız. Öyle ziraatçı olmak kolay değil kardeş. Mecburen geleceğiz yanına.
Evet.
O ne ya öyle?
Teşekkür ederim. Ya bu domatesimiz
Neden öyle olmuş acaba?
hasta olmuş.
Evet.
Kahverengi leke hastalığının meyveye geçmiş şekli. Ha burada gördüğünüz tamamen ölü olanlar.
Yaprak. Peki bu da niye kahverengi leke hastalığı nasıl geçiyor bu domateslerde?
Yarı öyle. Şimdi hocam şöyle diyeyim. Hele hoş geldiniz.
Evet. Sağ ol, sağ ol.
Şimdi bugünkü konumuz herhalde domates.
Domatesler, evet. Bugün domatesten bahsedeceğiz.
Bu hobi amaçlı. Eğer müsait yerimiz varsa kendi el ve emeğimizle yapabileceğimiz
Sistem bu diyorsun.
sistem bu.
Bu yani aralar şu da benim dikkatimi çekti.
Şimdi evet.
Bunu güzel bir şey yapmışsın burada.
Şimdi bunu herkes yapmıyor ama ben herkese tavsiye ediyorum.
Asma yöntemi.
Sebebi de şu. Burada iki sırada 6 çeşit domates var.
Evet.
6 çeşit. Niye 6 çeşit domates var? Kardeşim salata için ayrı domates kullanıyoruz.
Salata için hangisini kullanıyorsun? Merak ettim.
Salata için dur onu göstereceğim.
Mesela şu bizim bölgenin Bursa.
Onu göstereceğim.
Evet, tamam.
Yemek için, yemek yapmak için ayrı domates kullanıyoruz. Salamura yapıp, salamura mı deniyor ona, şişelere koyup turşu diyelim.
Koyup turşu diyelim. Turşu he.
Gelecek seneye aktarmak için ayrı domates kullanıyoruz. Yani amaca yönelik çeşit çeşit domatesler var. Biz de bir evimiz olduğuna göre bu ihtiyaçlarımızın hepsini de buradan karşılayalım diye 6 çeşit domatesi iki sırada bak yetiştiriyoruz.
Biz de gidip bir domates. <laughs>
Bu bir. İkincisi, dikkat ederseniz bütün domatesleri ben sıra şey almışım, ipe almışım. Bunun da sebebi şu.
Evet, çok güzel. Hı.
Dedik ya baştan beri biz kimyasala karşıyız. Kimyasal kullanmak istemiyoruz.
Hı.
Özellikle yediğimiz meyve ve sebzelerin üzerine sıkılan kimyasalı kabul etmiyoruz.
Evet.
Edersek bir gün ur olarak, kanser olarak, bir şey olarak vücudumuzdan çıkacak bu.
Onu nasıl bu koruyor yani?
Onun için bak.
He, onun için bu askının mahiyeti ne?
Şimdi bu domateste birçok hastalık var domateste.
Bibere benzemez. Bunun hastalığı çok.
Biberde de var, bunda daha çok var. Ve sebebi ne bu hastalıkların? Eğer tohumla gelmiyorsa, fideyle veya tohumla gelmiyorsa buradaki oluşan olumsuz şartlardan nedir?
Evet.
Sıcak ve nem. Bu hastalıkları körükleyen, çoğaltan sıcak ve nemdir.
Bölgesel hastalıklar, evet.
Tamam mı? Bunu önlemek için iki uygulamamız var. Bir, asla salma su kullanmıyoruz, damlama sulama sistemi kullanıyoruz.
Yani domateste sallama olmaz diyorsun.
Damlama sulama sistemi kullanıyoruz.
Damlama olacak.
Bir.
Bir.
İkincisi, ister oturak olsun, ister sırık olsun çeşidimiz, ben böyle ipi alıyorum. Neden? Aradan hem güneş, rüzgar geçsin hem de güneş değsin.
Geçecek.
Yani şu bölgede, tabii şu bölgede nemli
He, adam poyraz, rüzgar havalandıracak. Tabi mantarı önlemiş olacak. Hı.
Hava olmayacak. Nemli hava olursa işte mantar ve bakteriyel hastalıklar işte burada şurada görüldüğü gibi çoğalıyor.
Evet. Şu gördüğün gibi bu bölgedeki nemin olduğu bölgede kendini göstermiş.
Ha. Şimdi şu domateste bak bu hastalık var. Şurada yok. Neden? Aynı şey.
Evet, burada niye yok? Burada temiz bak.
Çünkü bu çeşit bu hastalığa karşı oldukça hassas.
Hmm.
Bu çeşit de biraz daha dayanıklı. Fark bu yani. Ha.
Doğrudur, doğrudur.
Ama ben buna da ilaç sıkmıyorum, buna da ilaç sıkmıyorum. Bak ne olmuş? Hastalık varmış. Ama hava kuru gidince, boyraz esince, tamam mı, son birkaç gündür hastalık bünyesinde hastalık olan yapraklar ölmüş, olmayanlar sağlıklı bir şekilde devam ediyor.
Son birkaç gündür. Değil mi? Evet.
Ya şurada bak bir tane domates atmışım aşağı. Ben saydım, bunda 12 tane domates vardı. Ya bir tanesi, iki tanesi de kurtlu olsun yani. Ne olur onu da kurt yesin yani.
Tabii onun da iyi.
Geriye kalan bana yeter yani.
<laughs> Onun da müşterisi var. Doğrudur.
O yüzden buna niye kimyasal kullanayım ben?
Hmm.
Onun için kimseye kimyasal kullanmayı tavsiye etmiyorum. Böyle bir iki tanesinde kurt yesin, hiç önemli değil.
Şey yapacağız. Şimdi bizim yani demek ki domateste kesinlikle askıya almak gerekiyor.
Evet.
Yani havalandırmak gerekiyor.
Ya.
Havalandırmak gerekiyor. Budamasını da zamanında herhalde yapacağız. Bunların sistemi var.
Ha, bu da şey de şu, fideden kendi gönlüne bırakırsan 3, 5, 6 tane böyle dallanır gider.
Budaması nasıl oluyor bunun? Dal olacak.
Her daldan da koltuklar çıkar. Tabi bunlara müsaade edersen düzgün bir şey alamazsın. Bundasın demektir.
Evet.
Benim yaptığım burada bir kökten 2 ya da 3 tane sürgün alıyorum.
Burada ne?
O sürgünün üzerindeki koltukları öldürüyorum.
Öldürüyorsun. Mesela şöyle bir göster bakayım.
Şunun gibi koltukları öldürüyorum.
Evet, şöyle. Bunlar koltuk.
Şu meyvelerin büyümesine fırsat tanıyoruz.
Hı.
Ve diğer 2 veya 3'ten fazla çıkacak sürgünleri de kökten yok ediyorum. Yani bu yaşamı boyunca 2-3 dalı sürgünü üzerinden bana ne verirse o.
O da yeter diyorsunuz.
O da yetiyor da artıyor bile.
Bu tutanların çok tuttuğu zaman da böyle sadeleştirme yapılıyor mu?
Yok, yapmana gerek yok.
Öyle bir şey yok mu? Gerek yok.
Zaten o kendi tutabileceği kadarını götürüyor.
Mesela maşallah Feridun Bey'in domatesini görüyorsunuz burada.
Heh. Evet.
Hiçbir ilaç kullanmadan pempeleşiyor.
Bu evet bu yemeklik mesela, yemek için bu.
Ya, bu yemek için değil mi?
Evet, o yemek için.
Tamam, bu yemek için.
Bu da yemek için. Ha, bu da yemek.
Evet, şunlar yemeklerde kullanılıyor. Normal yemeklerde kullanılan bu yöreye özgü domatesler.
Evet. Evet. Onlar yemeklik. Şu gel hocam.
Şu, evet, bunlar yemek. Heh.
Şu domates bak.
Bu kızarıyor.
Bu salata için.
Bu salata için. Neden bu salata içindir?
Evet, salata için. Çünkü kabuğu bunun oldukça ince, sulu ve lezzetli.
İnce.
Çok şurada keserken kokmaya başlar zaten bu.
Lezzetli. Doğru doğru. Bu piç domatesler olurdu böyle küçük.
Sulu olur bunun salatası. Onun kokusunu alırsın ama tatlıdır da aynı zamanda.
Onun kokusunu veriyor. Yok, hissediyorum şu anda.
Yani bu salata için.
Bu salata için, evet.
İşte Bursa domatesi var, onu şey için yapıyoruz. Aha, şu da Bursa domatesi bak.
Bunlar da şurada, evet, bunlar da oldukça güzel tutmuş.
Ha, Bursa domatesi.
Bursa domatesi salçalık bunlar da değil mi? Bunları salçalık. Şunlar yetmemiş şey olarak da.
Domates de böyle hocam işte bak iki sırada çeşit çeşit domatesler. Ha.
Evet, şunlara bir baktığımızda bak şurada peki Bu bayağı bunun dalı diyorum bak.
Yani hı.
Senin tek bir dala vermeyen sebebi. Şuna bak. Yani şu ip bunu kaldırmış. Şurada nereden baksan maşallah. Yani bir şu arkada da var.
Tabii.
Arkada da var. Kaç kilo bir domates vardı şimdi bir şeyde de bir kökte.
Ya bir kök bir.
Bakın bir tane kökümüz var.
Evet. Kök bir.
Bir kökümüz var.
Evet.
Kök ikiye ayırmışım.
Kök bir.
Burada sadeleştirmişim.
Evet. Evet. İkiye almışsın.
İplerle bağlamışım. Bir kökte yukarıda bir dal daha alıyorsun.
Sonra bir dal daha almışım. Üç tane etmişim bak bunu. Ha, üç.
3 dal olmuş.
Bir, iki, üç dal üzerine almışım. Bunu
3 dal üzerinde mesela şu iki daldaki şeyi tahmin edelim. Domates miktarını kilo olarak şöyle baktığımızda.
hocam bu yani bu bir kökten aldığımız 10 kilodan fazla.
Bakıyorum 10 kilo var gibi geliyor. Maşallah.
Şimdi bunu 3 dal yapmasaydım ne olurdu biliyor musun?
Demek ne olurdu 3 dal yapsak?
Bir dal ya da iki dal yapsaydım bunun boyu burada olmazdı. Şuraya çıkar giderdi.
He, yukarı doğru gider de boya gider de.
Bana boyunun gereği tabii canım, bana boyunun gereği yok, meyvesinin gereği.
Meyvenin gereği var sana.
He. Yani 3 tane tabii.
Yani hem de çok da uğraşmazsın yukarı doğru gidip de. Bir de şey diyorlar. Yani bu sulamada aşırı suladığın zaman fazla meyve vermezmiş de biraz daha az suladığın zaman daha çok meyve verirmiş domates.
Şimdi hocam her bitkinin kendine has budama yetiştirme, sulama, ilaçlama vesaire şeyler, istekleri farklıdır.
O şekilde bir şey var. Evet.
Domates için konuşmak gerekirse domatesin meyveleri üzerindeki meyvelerin ortalama iriliği şu büyüklüğe gelinceye kadar su verilmez. Su verirsen
Yani şu büyüklükte gelmediyse su vermeyeceksin.
bu büyüklüğe geldikten sonra da aşırı su satmayacaksın ondan sonra da.
Neden, bunun sebebi nedir?
Neden? Şimdi istemediği halde su verirsen çiçekleri atar, atar, atar.
Döker.
Meyveye yatmaz, devamlı vejetatif. Yani
Allah Allah.
yeşil aksam gelişmesine verir. Meyve tutmaz.
Beden büyür ama meyve vermez.
Meyve vermez. Oysa biz niye uğraşıyoruz ki?
Biz meyvesi için uğraşıyoruz.
Meyvesi için uğraşıyoruz.
O zaman da
Yani bir an önce sıkıştıracağız suya. Meyveye yatıracağız ürünümüzü. Meyveye yattıktan sonra da susuz bırakırsak bu sefer meyvemiz kaliteli olmaz. Büyümez. O zaman da suyu eksik etmeyeceğiz. Yani bir ara sıkıştıracağız.
Tabii bu da sudan oluşuyor.
Tabii.
Meyve de sudan olduğuna göre suyunu bol bol vereceksin.
Tabii. Bir ara sıkıştıracağız, ürüne yatıracağız. Ondan sonra da susuz bırakmayacağız.
Ha, <laughs> bu tavuğu iki defa yumurtlamak <laughs> bir şey gösterip de yumurtlama işine benzetiyor.
Evet.
Şimdi bu mantığıma çok güzel yattı. Ben de diyordum yani yani şaşırıyorum. Bazen diyorlar ki domates suyu istemez. Bazen diyorlar ya ver ver kardeşim iyi olur diyorlar.
Ya bazen domates suyu istemez, bazen de çok ister yani.
<laughs> İster diyorlardı.
Onu bilmek lazım.
Şimdi demek ki önce bir meyveyi göstereceksin. Suya sıkıştırıp sonra da şu büyüklüğe geldikten sonra da ne yapacağız?
Evet. Susuz bırakmayacaksın.
Susuz bırakmayacaksın. Ama suyu verirken de damlama yapacaksın.
Ki damlama sulama vereceksin ki hasretmeyeceksin bitkiyi.
Yapraklarına dokundurmayacaksın.
Evet.
Havalandırması iyi olacak. Şu şekilde görüldüğü gibi aralarındaki mesafeler korunacak. Ve zaman zaman içerisinde de vardığında böyle çürük falan ne varsa da ayıklamak gerekiyor herhalde. Gerçekten güzel bir bahçeniz var Feridun Bey. Bugün de sizden çok değerli bilgiler aldık. <laughs> Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
İşte ziraatçı olmanın ayrıcalıkları. Sağ olun.
Size sağ olun.